Tuzağına düşmedim. İfade ediyorlar ve bir hukuk bürosunu aramam gerektiğini bana e, öncelikle zaten bu mesajdan sonra hukuk bürosunu aradım. Uzlaşma diye bir mesaj aldım ve görüyorsun profesyonelce hazırlanmış bir hakim ve savcılık kararı, hemen bir katibin imzası, hakim ve katip kodları verilmiş. Ama tabii burada e, hemen şu e imza ile imzalanmıştır şeyinde hemen bunların bir kopya olduğunu anladım. Çünkü kamuda çalıştığım için yukarı kısım beni biraz aldattı aslında. Yukarı kısımda aa, bu gerçekten bir dosya hakkında bir işlem yapılmış diye düşündüm. Ama bir baktım aşağı inince biraz şey yaptım. Ya bu, bu evrak doğru olamaz dedim. Çünkü böyle bir sistem yok. Burada mutlaka bir kodlama oluyor ve burada bir e, Q R kodu oluyor. Onun için bunun bir e-imzalı bir evrak olmadığını anladım. Bundan dolayı da vatandaşlarım geçmişler, T C'mi geçmişler, bir karar yazmışlar. Suç yeri, konum, durum hepsini belirtmişler. İnanılmaz bir durum. Yani adamlar evrada üretmişler. İşte deliller, gerekçe, ceza, hangi kanun, ne kadar para yatırmam gerek, seksen altı bin T L, seksen altı bin T L bir idari para cezası demişler. Yani inanamazsınız. Ne yaptıkları, ne ettikleri anlaşılmaz bir durum. Cep telefonuma bir mesaj geldi. Mesajda bir arabuluculuk dosyam olduğu ifade edildi. Hemen o mesaj üzerine ilgili yeri aradım. Bir hukuk bürosu olduğu yazıyordu ilgili mesajda. Ve ilgili yeri aradığımda işte bir telesekreter çıktı. Telesekreter tuşlama moduyla birilerine yönlendirdi. Çok profesyonelce e, kurulmuş bir tezgah tabii. İlk başta olayı çok ciddiye aldım. Çünkü önünde bir hukuk bürosu var, bir santral sistemi var, çok disiplinli konuşan, hukuki, hukuki terimler kullanan birileri var. İlgili kişi işte bir dosyam olduğunu, hakkımda bir bahis sitesine e, geçmiş yıllarda bahis oynadığımı ve bununla ilgili hakkımda bir adli kararın çıktığını ifade etti. Ben de böyle bir hayatıma bahis oynamadığımı, bu bahis olayında şok geçirdiğimi, nasıl bir bahis oynadığım yönünde sordum. Tekrar kendileri işte oynadığımı iddia etmeye çalıştılar. Bana atar mısınız dedim bununla ilgili bir yargı kararı varsa. Size atacağız dediler. O arada tabii E-Devlet'ime giremiyordum, bir yoğunluk vardı. Hemen evrağı attılar WhatsApp ortamında. Evrak geldi. Baktım gerçekten hakkımda bir karar verilmiş, bir e, belge oluşturulmuş. Tabii bir kamu görevlisi olarak belge ilk başta yukarıdaki kısımlara baktığınız zaman gerçekten bir kurumsal belge gibi görünüyordu. Ama aşağıya bakınca e, katip, hakim ismi, katip ismi, numaralar, aşağıdaki mühür ve benzeri şeyler bana çok kuşkulandırıcı geldi. Ay, neresi aynı, evet, yani bir dosya oluşturmuşlar ve bir karar çıkarmışlar, karar metni. Orada ceza aldım, işte şu kadar para cezası, şu kadar hapis cezası ve benzeri şeyler yazıyor. Çok da hukuki kelimelerle oluşturmuşlar bunu.
Kendilerine ben bunu bir araştıracağımı söyledim. Ee, hızlı, e, ivedi olarak parayı yatırmamı istiyorlardı. Hemen e, sordum nerede dosyanın açıldığını, Kartal Adliyesi dediler. Telefonu kapattım, Kartal Adliyesi'ni aradım. Kartal Adliyesi'ne icra müdürlüğüne ulaştım. Ee, onlar bir şey bilmediğini söylediler. Sonra Kartal Adliyesi'nden baktım, bir sonuç alamayınca E-Devlet'e de o ara giremiyordum. Hemen baktım E-Devlet'im açıldı. E, UYAP ve E-Devlet üzerinden kontrol ettim. Bir miras dosyası var, bir de normal bir dosyam vardı. Onun dışında böyle bir dosya yoktu. Ee, olmadığını da görünce ben bir daha ilgili birimleri aradım. Böyle bir dosya olmadığını öğrendim. Hemen akabinde zaten e, emniyeti aradım. yüz on ikiyi bilgilendirdim. Aman sakın bir para mara yatırmayın dediler. seksen iki bin T L istiyorlar. Bir taraftan da işte bu son dönemlerde yaşanan Mehmet Ali Erbil ve bizim e, Serdar Ortaç olayını örnek veriyorlar. İşte karabiber gibi yanarsınız bilmem ne. Onlar bu olayları yaşadı. Değil. Tabii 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 ama o çok profesyoneller. İnanamayacağınız boyutta profesyoneller. Ama tabii uzun yıllar kamuda çalıştığım için, hala devam ettiğim için bu tür şeylerde çok dikkatli olmamız gerektiğine inanıyorum. Hemen yüz on ikiyi aradım. Oradan emniyet birimlerine aktardılar. Emniyet birimleri bunun bir dolandırıcılık olayı olduğunu, kesinlikle böyle bir olaya girmemesi gerektiğini ifade ettiler. Onların da uyarılarına teşekkür ediyoruz. Zaten e, yatırmak gibi bir niyetim yoktu. Ama daha sonra tekrar aradılar. Israrla parayı yatırmamı istediler. Kendilerinden artık emniyete bildirdiğim için, konuyu adli makamlara bildirdiğim için e, kendilerini öylesine telefonda idare ettim ve kapattım. Bir tartışma sürecine de girmedim. Bende korku yoktu ama sadece niye böyle bir dosya açılmış, niye bilgim yok tedirginliği oldu, niye şimdi böyle bir para ödeyeceğiz, bu nereden çıktı gibi bir tedirginlik oldu. Yoksa adliyeye gidersiniz, ifade verirsiniz, onlar gelirsiniz, gidersiniz. Adliye de bu ülkenin bildiğiniz kamu kurumlarından biri. Yani o yönden bir korkum olmadı ama para <laughs> cezasından biraz korktum. Niye böyle bir yüksek meblağda bir para ödüyorum diye. Vatandaşlarımıza e, ben şunu söylemek istiyorum. E, kesinlikle ben e, bir dönemde S T K başkanlığı yaptım, kurumsal kimliğim oldu. Kesinlikle UYAP ve E-Devlet gerçekten ülkemiz için çok güzel bir sistem. Her türlü işlemi oradan kontrol etsinler. Kesinlikle böyle bir işe gir, böyle bir telefon aldıklarında ilk yapacakları şey E-Devlet üzerinden her türlü kontrolleri yapmalarıdır.